Kocaeli Otomobil Sporları Kulübü tarafından düzenlenen ve yüz otuz bir kilometresi özel etap olmak üzere toplam dört yüz dört kilometre uzunluğundaki otuz dokuzuncu Kocaeli Büyükşehir Rallisi elli dokuz araç ve yüz otuz sekiz sporcunun katılımıyla gerçekleştirildi.
İki, bir, alkışlar Üstün ve Kerim için.
Şimdi Historic Rally Şampiyonası yayınına başlıyoruz. Rally'nin ilk günü altı özel etap koşuldu. Aslında üç özel etap iki loop olarak geçildi. Ford Escort M K iki ile yarışan Parkur Racing'in pilotları Üstün Üstünkaya, Kerim Tar ilk güne kontrollü başladılar. Günün ilk etabında genel klasman yirmi beşinci zamanı yaptılar. İkinci etapta ise hızlandılar ve on sekizinci olarak finişe ulaştılar. İlk topun son etabında da yirminci zamanı yapan Üstünkaya Tar ikilisi ilk topu genel klasman on dokuzuncu sırasında tamamlamayı başardılar. Historik'te ise ilk topta geçilen üç etapta da best time yaparak gün ortası servisine beş dakika zaman avantajıyla girdiler. Genel klasmanda birinciliğe yerleşirken H ikide büyük bir farkla birinci oldular.
Alkışlar onlar için.
Murat yüz yirmi dört ile yarışan Onur Çelikyay, Serdar Canbek ikilisi ilk gün ilk etap olan Işıktepe ilk geçilişinde genel klasman ikincisi oldu. H birde ise birinci olarak finişe ulaştılar. Günün ikinci etabı yirmi bir kilometre uzunluğundaki Teksen etabıydı. Çelikyay Canbek ikilisi bu etapta da ikinci zamanı yaparlarken H birde bir kez daha birinci sırada finişe ulaştılar. Efsane yerli otomobil Murat yüz yirmi dört ile yarışan Çelikyay Serdar Canbek ilk lupun son etabı olan Toylar'da ise genel klasman üçüncüsü olurlarken sınıflarındaysa ikinci oldular. Gün ortası servisine genel klasman ikincisi H bir birincisi olarak girdiler. Peugeot iki yüz beş G T I ile yarışan Tan Çağlayan, Selda Çağlayan ikilisi ilk loop'u üçüncü sırada tamamladılar.
Alkışlar Ömer ve Levent için.
Murat yüz otuz bir ile yarışan baba oğul ekip Ömer Gür, Levent Gür günün ilk loop'unda diğer yarışlarına göre oldukça hızlıydılar. Tecrübeli co-pilot Levent Gür son yıllarda aynı otomobil Murat yüz otuz bir ile defalarca yarış kazanmıştı. Bu yıl artık koltuğunu oğluna devretti ve kendisi yan koltuğa geçti. Oğluna hem koçluk hem de yardımcı pilotluk yapan Levent Gür bu durumdan oldukça memnun. Peki günün ilk yarışında baba oğul ne yaptı? Bir göz atalım. Günün ilk etabında üçüncü zaman, ikinci etapta dördüncü zaman ve üçüncü etapta ise beşinci zamanı yaparak gün ortasına genel klasman dördüncüsü ve H bir üçüncüsü olarak girdiler. Zorlu etapların üstesinden gelen Murat yüz otuz bir ve pilotları servisten sonra bir kez daha aynı etapları geçmek için yola koyuldular.
Murat yüz otuz bir ile yarışan bir diğer ekip Ekrem Tezel Erkan Tekin ise ilk lupu beşinci sırada tamamladılar. T R N Garaj ekibi Cengiz Artan ve yardımcı pilotu duayen gazeteci Hakkı Tolunay, efsane otomobilleri Ford Escort M K bir ile günün ilk lupunda mekanik sorun yaşadılar ve ilk güne erken veda ettiler. İkinci gün süper rally yapacaklar. Sıra gelmişti ilk gün geçilen aynı etapları birer kez daha geçmeye. Zorlu ve uzun olan etaplar hiç de klasik rally otomobillerine uygun değildi. İlk lupu tamamlamayı başarmışlardı. Acaba ikinci lupta neler oldu? Hep birlikte izliyoruz. Parkur Racing pilotu Üstün Üstünkaya ve yardımcı pilotu Kerim Tar günün ikinci lupuna da neşeli ve hızlı başladılar. Dördüncü ve beşinci etaplarda genel klasman yirminci zaman yaparlarken günün son Power Stage etabında adeta coştular ve on beşinci zamana imza attılar. Yaşlı dede otomobilleri yeni teknoloji otomobillerine adeta göz kırptı. Ekip aynı zamanda ilk günü historik genel klasman birincisi olarak tamamladı. Murat yüz yirmi dört ile yarışan Onur Çelikyay, Serdar Canbek günün dördüncü etabında ikinci zamanı yaptılar. Beşinci etapta üçüncü zamanı yaparlarken günün son etabında bir kez daha ikinci zamanı yaptılar. Günün sonunda genel klasman ikincisi olurlarken H birde ise günü lider tamamladılar. Çelikyay, Canbek son yıllarda efsane otomobilleriyle her çıktıkları yarışta göze hoş gelen görüntüler verdiler. Araçların kondisyonunu çok iyi ayarlayan ekip bunun meyvelerini de almaya başladı. Bakalım ikinci gün neler yapmışlar? Az sonra izleyeceğiz. İlk gün harika performans sergileyen Ömer Gür günü H birde ikinci olarak tamamlarken genel klasmanda ise üçüncü oldu. Babası Levent Gür'ün çabaları ve emeği yavaş yavaş meyvelerini vermeye başladı. Ömer Gür hızlı bir pilot ancak en büyük şansı yan koltuğunda oturan babasının tecrübesi. Nerede ne yapacaklarını çok iyi biliyorlar. Hangi etapta gazlanır, hangisinde tempo düşürülür, otomobil nasıl korunur, tüm bu dinamikleri en doğru kararlarla verince ortaya sağlıklı bir otomobil ve başarı çıkıyor. İlk gün onlar için güzel tamamlandı. Bakalım ikinci gün neler yapmışlar? Az sonra öğreneceğiz. Peugeot iki yüz beş G T I ile yarışan Tan Çağlayan, Selda Çağlayan ilk günü genel klasman beşincisi, H bir üçüncüsü olarak tamamladılar. İlk günü historikte genel klasman altıncı sırasında tamamlayan ekip Ekrem Tezel, Erkan Tekin oldu. Aynı zamanda H birde ise dördüncü oldular. Sevgili seyirciler, ara vermeden iki bin yirmi iki Historik Rally Şampiyonası dördüncü ayak Kocaeli Rallisi ikinci gün özetiyle devam ediyoruz. Parkur Racing Team'in genç pilotu Üstün Üstünkaya ve yardımcı pilotu Kerim Tar ikinci güne de tempolu başladılar.
Üstün Üstünkaya efsane otomobiliyle spektaküler sürüş sergilerken seyircilerden de bol alkış topladı. Üstünkaya Tar, rally'nin sekizinci etabında genel klasman on dördüncü zamanını yaparak bir kez daha ona güvenenleri mahcup etmedi. Son Power Stage etabındaysa historik şampiyonası genel klasmanında best time yaparak en yüksek beş puanı hanesine yazdırdılar. Rally sonunda ulusal genel klasman on üçüncüsü olurlarken historik genel klasmanında birinci oldular. Yarış sonunda başarılı ekiple görüştük.
E, dün çok keyifliydi. Gerçekten yorucu olmasına rağmen e, çok keyif aldık. Arabanın içinde özellikle e, lafı bile var. Çok eğleniyoruz. Yani. Ne kadar eğlenceli dedim yani. Etaplar cilloptu. E, araba da etaplara çok uygundu. Çok zevk aldık gerçekten. Zamanlarımız da istikrarlıydı. Ondan da memnunuz. Finish'e geldik, daha da memnunuz. Genel klasmanda da kötü bir yerde değiliz. Onun için de ayrıca memnunuz. E, bütün organizasyona emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bu sene uzadı kilometre. Ee, İlk defa bir yarış yüz otuz kilometre geçildi ve böyle çok güzel bir konseptle, hani gerçekten yarışı sadece üçe böldüler. Çok uzun kilometreler yarıştık. Hiç kimse alışık değil Türkiye Şampiyonası'nda. Biz çok eğlendik. Otomobilimiz çok müsaitti etaplara. Ee, gerçekten hakikaten çok eğleniyoruz şu an diye araç içi <laughs> görüntülerimiz de var. Ee, herkesin eline sağlık. Çok güzeldi yarış.
Murat yüz yirmi dörtle yarışan Onur Çelikyay, Serdar Canbek ikinci güne temkinli başladılar. Günün ilk rally'nin yedinci etabında beşinci zamanı yaptılar. sekizinci etapta tempoyu artırdılar ve etabı ikinci olarak tamamladılar.
Gitmeyen, gitmeyen smeç.
Günün son etabında da aynı tempoyu devam ettiren Çelikyay Canbek ikilisi etabı ikinci sırada tamamladılar. Rally sonunda Historic Rally'si genel klasmanında ikinci, H birde ise birinci oldular. Gün sonunda Onur Çelikyay ve Serdar Canbek'in görüşlerini aldık.
Toprak yarışlar bizim için her zaman olduğu gibi zor geçiyor yani taş toprak birazcık arabamızı üzüyor. Ee, ama çok şükür artık alıştık ee, hem araca hem de zorlu şartlara. Ee, burada olduğumuz için mutluyuz. Ee, güzel bir yarış geçti. Derecelerden de memnunuz. Tabii ki ufak tefek problemler herkesin yaşadığı gibi biz de yaşadık. İlk günde bugün de. Ee, ama hem servis olarak hem kopilotumla beraber gene ciddi güzel bir mücadele verdik. Herkese teşekkür ediyoruz. Federasyona, Kocaeli Kulübü'ne, sponsorumuz Uludağ İçeceğe, sizlere, medya, değerli medya mensuplarına inşallah İzmir'de görüşmek üzere diyoruz. Sağ olun, eksik olmayın.
Eğlendik, çok mücadele ettik. elli yaşındaki canavarımızı hedefimiz buraya getirmekti. Geldik. Teşekkür ediyorum kardeşime. Sağ salim buraya kadar ulaştık.
Ömer Gür, Levent Gür, rally'nin ikinci günü de kontrollü sürüş tercih ettiler. Zaman zaman tempoyu yükselterek istedikleri zamanları elde ettiler. yedinci etapta dördüncü zamanı yaparlarken sekizinci etapta üçüncü oldular.
Son Power Stage etabındaysa yarışı bitirmeye odaklandılar ve dördüncü zamanı yaparak finişe ulaştılar. Rally sonunda genel klasman üçüncüsü olurlarken H birde ise ikinci oldular. Gün sonunda mikrofonu kendilerine uzattık.
Gayet güzel başladık. Beklediğimden hızlı gidiyordum. Üçüncü etapta sol ön lastik koptu kökünden. Duvara girdik. Beklemediğimiz bir şeydi ama bugün devam ettik. Takımım da yaptığı için teşekkür ederim. Bugün de gayet güzel gittik. Bir lastik patlattık ama finish'e geldik yani. Baba oğul yarışmak yani ilk başta biraz daha garipti ama gittikçe daha çok alışmaya başladım yani. Eskiden babamdı. Babam değil gibi düşünüyordum. Şimdi arkadaşım gibi ve babam direkt yani.
O uzun ve zor bir yarıştı. Kilometre kat etmesi gerekiyor. Ama diğer yarışlardaki gibi bu yarış çok yavaş gideceğimiz bir yarış değildi artık. Yavaş yavaş da alışmaya da başladı. Hem genel ralliye hem otomobile hem toprağa. Ee, ilk iki etap gayet güzel bir tempoda başladı ama üçüncü etap bir aksiliktir. Ee, bir mekanik sorun yaşadık. Onunla da birlikte yoldan çıkmak zorunda kaldık. Ee, arabamız tekrar yapıldı. Bugün yine güzel başladık ama yine aynı sorunun başka bir e, versiyonu devam etmeye başladı.
Devamı.
Onun için ilk etaptan sonra ekstradan yavaşlamak zorunda kaldık ama yani tabii finish'e gelmiş olmak, bitirmiş olmak en önemlisi, en güzeli.
Peugeot iki yüz beş G T I'de yarışan Tan Çağlayan, Selda Çağlayan ikinci günde istikrarlı grafiklerine devam ettiler ve rally'yi historik genel klasmanı dördüncüsü, H bir üçüncüsü olarak tamamladılar. Murat yüz otuz bir ile yarışan Ekrem Tezel, Erkan Tekin ikinci gün ilk etapta ikinci zamanı yaptılar. Ancak rally'nin sekizinci etabında mekanik arızadan dolayı yarışa veda ettiler. T R N Garaj ekibi Cengiz Artan ve yardımcı pilotu Hakkı Tolunay da bir diğer şanssız ekipti. Onlar da rally'nin sekizinci etabında öndeki aracın taş fırlatması sonucu ön camları kırıldı. Ardından kendi istekleriyle yarışı bıraktılar. Rally sonunda kazanan ekipler podyumda kupalarını aldılar. Sevgili seyirciler, iki bin yirmi iki Türkiye Rally Şampiyonası on beş on altı Ekim'de Ege Rallisi ile devam edecek.